Herkese tekrardan selamlar sevgili dostlar. Geçtiğim noktalar, geçtiğim güzergahlarla ilgili sizlere detaylı bilgileri paylaşacağım. Şu anda giriş kapısındayım. Mısır tarafına doğru geçeceğiz artık. Şu anda Hurghada'dayım. Siteler halinde yapılmış kalınan yerler. Bu arada arkadaşlar, sizlere kaldığım otelin odasını da göstermiş olayım. Bu arada kaldığım otelin ismi Florenza Kamsi Red Sea Residence. I want to change money.
Money. And below Sabra.
Right? Okay. Gece gelirken yaşadığım bir olayı anlatayım. Oradan aslında olayı daha net anlarsınız. Hani buna rağmen gelip buraya oteli aramışım ki yaklaşık 2 saat sürmüş oteli aramam. 2 saat boyunca otel aradım. Yaklaşık 200 Mısır poundu. Bu arada buranın pound birimi, para birimi Mısır poundu arkadaşlar. Mısır poundunu şimdi ben birazcık market alışverişi yapıp tekrardan kaldığım yere geçeceğim. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim o zaman.